Ülküm podyumda. Hoş geldin Ülküm.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Viyana'da erkek arkadaşımla yemek yemeye gidiyorum. Bir akşam restoranında.
Viyana'da erkek arkadaşın. Gel bakalım, hemen sorulacak soruyu ben sorayım. Çantan nerede?
Ee, yaklaşık bir yarım saat önce çantam ve unuttuğum eşyalarım geldi arka planda. Jüri üyelerimizle de paylaştım. Müsaadenizle onları giymek isterim.
Bir şey yapmam lazım benim.
Ay söyleniyorsunuz gibi geldi de arkadaşlar program başlamadan önce geldi. Müsaadenizle.
Evden mi geldi bunlar?
Evet, arkadaşımın kurye
Ayakkabıları yeni ayakkabılarına
Gitti, buraya gönderdi.
yapmasını istedim.
Tamam.
O da kurye yaptı.
Ya bize pek öyle gelmedi çünkü. Biz öyle görmedik şahsen.
Ama ben olanı söylüyorum arkadaşlar. Puan kırmak için bahane aramayın gerçekten.
Bahane aramıyoruz. Yani zaten puan kırmak için yeterli sebebimiz var şu an.
Bakın ben
Şaka mı ya?
Şaka mı ya?
Bayağı.
Üç gündür giydiğin ayakkabı yarın da giyeceksin büyük
Gerçekten şaka mı?
hayır bak bunun
Bak şu yerin burası. Bir saniye.
ihtimalle galada.
etiketini
İnan kaç var?
Şunu bir görelim mi?
bak bunun etiketini bugün söktüm.
Heh.
Bu, ye- bu yeni bir ayakkabı.
Gündüz giydiğin ayakkabı da buydu.
Tamam, buyurun şimdi puanlarınızı.
Hayır, bu yeni bir ayakkabı.
Buydu.
Hemen puanları alalım.
Ay iki mi?
Berfin, var mı söyleyeceğim bir şey?
Ben böyle bir şey kabul edemem çünkü.
Ben de etmiyorum.
Ben de etmem.
Ee, biz gecenin kaçlarına kadar çalışıyoruz, didiniyoruz. İki saatlik uykularla geliyoruz buraya. Unutmasaymış. Yani diyecek bir şeyim yok.
Ben ben
Ben gece yarısı terzi uyandırıyorum biliyor musun? Adamı kaldırıyorum.
arkadaşlar ben de gece yarısı terzi uyandırıyorum. Programım başlamadan önce bu paket bu, bu paket bu paket
Alsaydın. Evet. Buradaysa alsaydın.
Bağırma.
bu paket buradaydı. Ama sus, beni dinle.
Hayır, biz yayına girmiştik.
Başlamadı.
Ee, Üçüncü
Hareket
Bizim bir aramız vardı.
yarışmacı buradayken senin paketin geldi. Dolayısıyla programa yetişmedi aslında.
Bizim bir aramız vardı. O arada yetiştiremediysen ondan sonra aldığın hiçbir şeyi kabul edemeyiz.
Ben
Bir aramız vardı iki saat neredeyse.
ben jüri üyelerimize ama onlar konuşuyorken ben daha ne yapayım ya?
O iki saatte eline gelmeyen hiçbir şeyi kabul edemeyiz. Kusura bakma.
Benim sözüm bitmeden neden konuşuyorsun?
Çünkü çok şu an rahatsız edici bir durum var.
Aynı şeyi söyleyeceğini düşünüyorlar herhalde.
Ha, gerçekten rahatsız edici.
Herkes aynı.
Hani arada gelse kimse zaten bir şey diyemez. Neden? Aradayız ve hakkın.
Ya ben buraya bu şekilde gelsem de sen zaten düşük puan verecektin.
Hiç onu oraya girme, hiç onunla alakası yok hiç yani bak.
Bunu kabul et.
Yani tamamen o iki saat aralıkta bunu halletsen kimsenin burada ağzı bile açılamayacak zaten.
Ya sizden bir şey rica ediyorum.
Ama bu böyle bir şey değil.
Umarım, umarım sizin başınıza gelmez arkadaşlar. Ben de sizin gibi puan kırarım. Yoksa normalde kırmazdım diyecektim.
Tamam, gelirse kırarsın.
Evet.
Bir de tek çanta değil ki burada konu. Paçaların yerlerde sürünüyor.
Saçın
Ben onun için kırmadım
Yerleri
alakasız.
mesela.
temizledin.
Saçın çok alakasız bu kıyafetle.
Sanki bir de böyle çok şey, biz yanlış puan vermişiz gibi de böyle hayretle böyle bakıyorsun. Garip.
Yani şu an üzerimde beğendiğin hiçbir şey yok mu Sema?
Küpelerin alakasız.
Maalesef yok.
Hiçbir şey yok.
Yok.
Takımın güzel ama sana olmamış maalesef.
Ben senin ayakkabından kırdım.
Ben tek rengini beğendim, çantayı beğendim ama dedikleri gibi yani son anda hazırlanmam bir tık s- yani saygısızlık, o kadar emek veriyoruz, ediyoruz. Yani akşam hazırlıyoruz veya uyumuyoruz işte hani birden gelmesi. Bir de paça boyun yani daha e, topuklu bir ayakkabı giyebilirdin, yerde sürünüyor.
Teşekkür ederim. Başka bir şey eklemek isteyen var mı?
Ben takım giyen arkadaşlarıma az düşük puan vereceğim.
Duyamadım.
Ben kendi adıma, bu benim hakkım ya, takım giyen arkadaşlara hiçbir detaysız eksi puan vereceğim. Bildirmek istedim.
Takım giyen mi?
Evet.
Kim takım giyerse? üç nokta iki.
Herkes takım giyerse bir puan kıracağım. Güzel olursa dört vereceğim.
Peki üç nokta iki jürinin karşısına geçebilirsin Ülküm.
Öyle yaptım.
Konuşa konuşa gidiyor.
dört, üç, üç, iki dedim. Dedi ki görürsünüz ne?
Tehdit eder gibi böyle. Neyi sorguluyorsun?
Tamam, o, o orada kalsın artık.
Ben görürsünüz demedim.
Bizim karşımıza geldi.
Demem asla öyle bir şey.
Deme zaten.
dört, üç, iki dedim.
Zaten deme. Güzel şeyler değil bunlar, birbirinizi tehdit etmek.
Asla böyle bir şey söylemedim.
Yani birbirinize böyle bu üslupta davranmak, bunlar güzel şeyler değil.
Yok, ben saygı duyuyorum.
Anlıyorum, gençsiniz, eee, empati yapmaya çalışıyorum. Hani kendimi de sizin yaşlarınıza geri götürüyorum. Ben nasıldım o zamanlar diye ama yine de lütfen, eee, birbirimize karşı saygıyı kaybetmeyelim, olur mu?
Yok estağfurullah, özür dilerim.
Şimdi
Ben asla görürsünüz demedim. Bu bir. İkincisi, Berfin arkadaşımız rahatsızlanıp gittiğinde herkesi dört diye geçirmiştik ya. Bana üç verip gitmişti. Belki başkasına iki verecekti. Ben buna rağmen kabul etmiştim. Arkadaşlar,
Şimdi bu puan, puan, eee, şeyi sizin aranızda bir şey. Biz sadece, eee, sizi, eee, uyardık. Hani arkadaşlığa göre, işte ben çok seviyorum'a göre puan vermeyin diye uyardık. Burası sonuçta bir yarışma. Hepiniz burada rakipsiniz. Bir kere bunu hiçbir zaman unutmayın. Hepiniz burada bir rakipsiniz. Arkadaş olabilirsiniz ama rakipsiniz.
ben iliklerime kadar hissediyorum. İliklerime kadar hissediyorum gerçekten.
Ne? İvana.
Şimdi gelelim senin, eee, kombinine Ülkümcüm. Eee, Pant evet, pantolonun altına çok daha topuklu bir platformlu ayakkabı giymeni tercih ederdim.
Ayakkabısı da gelmedi.
Çok daha güzel dururdu. Daha böyle bir yüksek, daha iyi taşırdın diye düşünüyorum.
Ben de ederdim gerçekten. Ayakkabı da gelecek zannediyordum.
Ee, yoksa takım olarak aslında çok beğendim. Biraz böyle hafif bir şey var. Ee, Kızılderili mi desem? Ne deniyor ona?
Şey bohem, e, da Apache.
Bohem, evet ama böyle hafif hani Apache. Heh.
Çok üzgünüm gerçekten.
Evet.
Ben kesinlikle yüksek topuklu bir ayakkabı da bekliyordum. Kolyesi de vardı, takasım da gelmedi. Zaten herkes puan kırdı. Ben de bu kombini şu an kabul etmiyorum zaten.
Tamam. Tamam. Saçını biraz daha özenli e, beklerdim. Daha düzgün bir topuz. Yani yine dağınık olabilir ama daha düzgün. Biraz böyle sanki boş vermişlik gibi bir şey görüyorum. Ee, takıların bir tek küpe mi var şu an?
Kolyem de var.
Kolyen de var. Tamam. Şimdi bir de şöyle bir şey de eklemek istiyorum. Bu yaptığını evet biz jüri olarak ortak bir karar verdik ve seni anlayışla karşılamaya çalıştık. Fakat bu her zaman olacak diye bir şey de yok. Onu da bilin lütfen.
Tabii.
Yani böyle bir şey evet olabilir.
Asla.
Bir kerelik oldu ama bir daha böyle bir şey benim açımdan, diğer jüri arkadaşlarım bilmiyorum ama benim açımdan olmaz. Böyle bir şey kabul etmem.
Vallahi ben arkadaşlarımdan cezamı aldım.
Ee,
Zaten asla istes olsun istemem bir daha.
çok uzatmayacağım Ülkümcüm. Ben sana puanımı veriyorum. Üç.
Hoş geldin Öykü.
Hoş.
Ee, evet, herkes hazır zamanda olmalı. Onaylandık ama tekrar gelmedin tamamen. Ben de biraz daha e, aksesuar bekliyordum. E, çanta, çanta olarak omuzda böyle bir e, kızılderili bir çanta bir şey de bekliyordum. Bu tarzını tamamlamak için adına. E, üzerinde belki böyle bir e, böyle örgülü bir e, yelek gibi bir şey de giyebilirdin. Daha bohem tarzında tamamlamak adına. E, çok sıradan kaldı. Kombini çok iyi bir yere getirebilirdin aslında. Çünkü parçalar güzel parça ve sana yakışıyor bu tarz. Kalın topuk ayakkabılar vesaire ya da dolgu topuk ayakkabılar. İşte aksik, aksiklikler olabilir.
Çok haklısınız. Yapacak bir şeyim yok. Çok haklısınız.
Ülküm aslında e, jüri olarak sana bir destek olmak istedik. Çünkü yayın başlamadan söyledin. E, tamamlanmış olsaydı iyi bir yere gidebilirdi. E, ama Viyana'ya gitmiyor olsaydın yine. Bu kombin herhalde Avrupa'da en çok Viyana'da olmayacak. Bohemlikte, e, cowboy hatta.
Kesinlikle yanlış bir çanta, yanlış bir ayakkabı. Takım çok güçlü, zor ve çok güzel bir takım. Doğru bir saç yapmışsın bunun için. Makyajın doğru. Ama e, hiçbir şekilde e, tamamlanmış halini göremedik. E, doğru bir şehirde de değilsin. Ama takımını ve saçını beğendim.
Teşekkür ederim. Ben de gideceğim galiba. Hadi hepiniz rahatlayın.
Belli olmaz diyorum ya.
Yol arkadaşım Mari, kurtuluyorum.
Burada beş dakikada değişir işler. Hiç belli olmaz.
Ya çok üzüldüm ama gerçekten arkadaşlarımdan birinin başına gelse yemin ederim müsaade ederdim.
Bak burada kimse kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. Görmüşsün.
Ben bakmıştım ya.
İşte yani artık oradan anla artık yani.
O zaman sen kendini değiştir.
Kimden başına gelenlerden anla. Kimse sana yapmıyorsa sen de kimseye zorla yardım etme ya da anlayışlı olma gibi bir durum söz konusu.
Yok, bitti zaten.
Ha, a- bu senin karakterindir. Kim ne yaparsa yapsın beni ilgilendirmez. Ben doğrularımdan şaşmam, yaparım. Hesabını da sormam diyorsa o da başka bir tercihtir.
Yok ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim Ayşegül.
Dün de suyun çantasını almıştı. Dün de suyun çantasını almıştı.
Efendim? Ha.
Şimdi çantası yok. Yani ben anlamıyorum. Aynı zaman zarfında yarışıyoruz. Ha, ben geçen cuma farkındaysan düz bir kıyafetle gelip herkesten özür diledim bunun için. Çünkü neden o arkadaşlarım yapabiliyordu? Aynı zaman vardı. Bu benim onlara yaptığım resmen saygısızlıktı.
Yani diyorsun ki delikanlı gibi çantam yok deyin, çıkın eksi puanınızı alın.
Eğer böyle bir şey olsa zaten düşün, burada herkes bir sipariş verir bir yerden, burası kargodan geçilmez. Anlıyor musun? Hani jürilerimiz sana bir tolerans sağlamış olabilirler. Bunu anlayışla karşılıyorlar. Ama biz de kendimiz ne kadar da anlayışlı karşılasak senin bu yaptığın demek sen ha- bu hazır değil demek yani.
Bir kenara yazıyoruz diyorsun.
Sen bu haftaya hazırlanmadın.
Bu aksilik bugün başıma geldi, dün de geldi. Affedersiniz. Şans diyelim, ne diyelim o zaman.
Yapacak bir şey yok. on bir nokta iki günü tamamladın. Oradan geçiyorsun köprüden. Hay Allah, yolda şaşırdık.